Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni güncelleme. Bakın haritalar böyle olmuş.
Selam arkadaşlar. Şimdi oyunun sesini kısalım ilk önce. Kapadım.
Selam arkadaşlar. Kutu aç.
Ça Çağan'ın
Bana la, pam çıktı. Şimdi bir kutu Göktuğ ya ben yapma bir.
Pam çıktı.
Gel kutu açacağız. Hakan bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, okey.
Gelmedi bir şey.
Bir şey yok. Olsun tamam.
Arkadaşlar bu arada bu
Gidiyor.
bu bu
Gidiyor. Gidiyor.
bu bu bu
Gidiyor. Gidiyor. Ve bu gidiyor.
bu gidiyor mu?
Hayır, o gitmiyor.
Bu
Hayır. Ya Göktuğ sen şunlar gidiyor.
Hı, tamam. Evet, Piper'la bir savaş topu oynayalım.
Pam, Pam'ı deneyelim ilk önce bir ya.
Tamam.
Pam'ı deneyelim. Arkadaşlar Pam yani nişan almadan ateş eden bir savaşçıymış.
Evet, bir de arkasında iz bırakmıyor.
Evet, herhalde öyle okuduk. Gazete.
Bakın arkasına. Bırakıyormuş Can.
Yalan söylemişler YouTuber'lar. Ay nişan almadan atıyor.
İsterse alır.
Alıyor da istediği yerlere gitmiyor bak. Özel gücünü deneyelim mi?
Ulti mi?
Hı? Bakalım ultisi neymiş?
Evet arkadaşlar.
Koy at şuraya mesela.
Attım. Bu ne ya?
Bu ne? Bu ne? Art
Can basıyor herhalde.
Dur gelsin bir arkadaşım. Ay cam basıyor.
Hmm. Hmm, ben şurada canımı fulleyeyim. Aslında normalde de can basıyor her şey de. Bu birazcık fazla basıyor herhalde. Ya şu şeye Brock'tan ben çok korkuyorum.
Şuradan aradan bir gol atsan. Ne yapıyorsun?
Ah.
Göktuğ direkt bırakmayacaksın işte.
Ya şu Emzer bir topu alsa ne güzel olacak. Korkuyor adamlar.
Ben az önce az önce ben gol attım. Emz'de özel gücümü kullandım. Adamla yavaşlattım etrafındaki. E, engel olamadılar. Göktuğ neden pas atıyorsun bey ya? Tamam al. Al. Öyle atma Göktuğ, öyle atma.
Ya.
Al şunu şunu.
Bunlar atsın.
Ya Göktuğ ver.
Ben atamam.
Ver ver.
Attı işte. Heh.
Arkadaşlar sen Sandy gol attı ama özel güç Sandy. Sandy çıkmamış daha, işte Sandy olmuş. At.
Arkadaşlar bu arada Göktuğ'la beraber oynuyoruz.
Şu an oynayan benim arkadaşlar.
Evet ben de isterim. Ama dur gel gol attı, maç bitti.
Arkadaşlar Pam'la güzel gol atılmıyor ya. Pam sadece savaşçı.
Göktuğ sen aslında atamıyorsun. Aa, bu ekran resmi değiştiğini gördünüz değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar buraya hiç alışamayacağız bize. Şu savaş topuna bak. Ana. Power Play zaferinden. Power Play'miş bu ya.
Ne arkadaşlar?
Hmm, dükkana bakalım neler neler var. Maşallah. Sen niye bunları yükseltmiyorsun?
altı seviye yap, yedi seviye yapmayın arkadaşlar karakterlerinizi.
Evet. E, karakter gelecek zannediyorsunuz. Ondan sonra şey geliyor.
Aksesuar geliyor.
Aksesuar.
Yani sakın da bak bu arada Surgem on seviye.
Search oynayalım o zaman.
Hmm.
Search, search, Surge değil.
Surge'ü ben uzun zamandır oynamadım arkadaşlar.
Ama arkadaşlar oyuna girerken Max!
Yok ki Max Galatasaray'la herhalde değil mi?
Galiba.
Surge'de. Değil mi?
Evet, takım ikisi de. E niye ben karşı karşıya olma, aynı anda aynı olmadık?
Neden?
Ne bileyim.
İkisi de Galatasaraylı ama.
Aynen. Topu atıyorlar, topu patlatacak bunlar. Ahmet ölmüş.
Tüh.
Aa, aksesuarı ne bunun?
Işınlanma.
Pıtı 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 pıtı.
Arka öleceğiz biz. Geçmiş olsun deyin, kaybettik.
Yok ya, daha
Deyin Hambay gol attı, maç bitti.
bir gol atarlarsa gidiyoruz ama. Top top. Anam.
Abi bu gizem videolarımız da gelecek, merak etmeyin. Şurada daha gizemleri araştırıyoruz.
Hadi. Lan Edgar. Lan Edgar. Lan Edgar. Aga be. Aga be. Lan Edgar al şunu. Orada biri yok, tamam yürüyebiliriz. Frank'imiz orada.
Bizde Frank var.
Birazdan ben de seçeceğim zaten.
Hayır ama videoda seçemezsin artık.
Videoda Pam'le mi oynayalım?
Bundan sonra bitirelim istersen. Bu son oyun olsun. Deniz Andal gol attı maç.
Değil.
İstersen bitirelim Göktuğ'cum.
Niye ki uzun olsun Çağan.
Sonra
Yine mi çekeriz?
İsterseniz de devam ettirebiliriz. Kısa sürüyor diyorsunuz. Olan bir maçlık daha yer var.
Hı, o zaman
Şey yine Pam'ı seç. Ben bir kez oynayabilir miyim Pam ya? Pam'la.
Pam'la şu an Çağan oynuyor.
Savaş topu değil de ben hesaplaşma yapacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben şimdi gidiyorum. Bay bay, iyi oyunlar size.
Evet. Arkadaşlar çift hesaplaşma yaptım ve oynuyoruz. Evet arkadaşlar Bull'la beraberiz. Pü diyoruz ama iki tane şişko birlikteyiz. Değil mi? Pam nasıl birisi anlamadım ben ya. Hem şişko hem kaslı. Şişko kaslı Pam.
Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Bir su içmeye gitmiştim.
Gök. Evet. Aman Barley. Bul öldürürsün o Barley'i. Barley kolay iştir. Şey Shelly zordur biraz. Shelly özel, özel gücün kullanıcı sadece zordur. Tamam şunu aldık. Bul. Bal bal. Al şunu. Arkadaşlar bir takım gitti. İki takım gitmiş. Üç tane kişi kalmış. Evet. Bul. Ne habersin? Kim var orada? Jesse mi? Arkadaşlar. Allah. Bu arada söylentiye göre Pam Jesse'nin annesiymiş arkadaşlar.
Hadi ben gidiyorum Can, görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Başka bir onun da bir çekmesi gereken videoları var. Hih, arkadaşlar. You pot. Dur. Şu adam çok az kaldı. Bak Allah kahretsin bu. Yeah. Aa, kahretmesin. Pen. Yuhu. Bir de oynayalım biz. Son oyun olsun. Şurada ilk önce Pen ve Tick'e gidiyor koşacağım. Pen ve Tick zayıf bir karakterler ikisi. Tick'in zor patlıyor. Tick'i alalım şuradan. Tamam. Şuradan Penny alınır. Tamam. Okey. Okey. Hop. Geldi. Akışlar. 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 Öleceğim sanırım. Öleceğim sanırım. Öldüm. Evet. Öldük. Danny. Edgar zıpladı arkadaşlar. Ha, geldik. Okay. Şunu bir git götüreceğim de ben işte. Bu acıyorum. Acıyorum boğuya. Acıyorum. Ya defol git sen. Gel buraya. Gel buraya. Okey. Tamam gitti arkadaşlar. Sorun yok, sorun yok. Hı. Dur. Burada kişi var mı? Tamam aldık. Evet. An, pen, Colt. Al sana Colt, al sana Colt, al sana Colt, al sana Colt. Al, al. Öldüm.
Edgar alırdı onu. Değil mi? Oyundan zehir... Bu arada oyuna ben şey... Oyuna Albay Ruf geliyor. Beğenirsiniz. Videosunu çekmiştim geliyor diye. Hello. Dynamike kolay alınan bir savaş. Çünkü Dynamike... An, Dynamike ne yaptın sen? En büyük bombanı mı attın? Allah'ın kahretsin. Allah'ım ne biçim şans bu ya. Birisini öldürüyoruz, birisi geliyor. Tamam. Yeah. İsterseniz arkadaşlar burada bitirelim videomuzu. Görüşürüz. Bay bay.